Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Canlarım benim, on bir Kasım olduk. on bir Kasım iki bin yirmi beş. Ee, saat on yedi on dokuz oldu şimdi. Bayağı bir geç kaldım. Günlerden de salı. Canım arkadaşlarım, ben şimdi Sesli Gazete'ye geçiyorum. Siz de güzel güzel bir like atın, bir abone olun. Bakalım bugün Sesli Gazetemizde ne rezillikler varmış, hep birlikte görelim. Evet, şöyle haber okuya gelirsek. Arkadaşlar dün on Kasım'dan dolayı mı nedir? Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya dün de öyle bir gündü. Gözyaşlarını tutamayan tutamayana yav. Değil mi? Öyle çok enteresandı. Anayasa Mahkemesi Başkanı arkadaşlar Kadir Özkaya Malatya'da gözyaşlarına hakim olamadı. Gözyaşlarına hakim olamadı çünkü şöyle şeyler diyor. Bir şey diyemiyor.
Cenab-ı Allah bizi kimsenin hakkıyla huzuruna seslemesin.
Cenab-ı Allah bizi kimsenin hakkıyla huzuruna seslemeyi eylemesin falan gibi bir şey cümle kuruyor. Evet, bunlar da tabii vicdanen <laughs> ya biz ne olduk, neydik, ne olduk ulan koskoca Anayasa Mahkemesi Başkanı, hepimiz talimat alır olduk. Yani vallahi biz bunun altından nasıl kalkacağız? İnsan ister istemez tabii ki bazen bir vicdan yapıyor. <laughs> Anayasa Mahkemesi'ne de başkanına da muhtemelen böyle bir şey olmuştur. Zaman zaman böyle bir esinti geliyor yani. Yaptıklarının, ne halt ettiklerinin, e, hukukun nasıl e, siyasi erkin emrine girdiğinin, talimatlarla iş yapıldığının, onlar çok iyi, fevkalade farkındalar. Bazen de böyle çıkıp artık vicdanlarından böyle bir taşma oluyor. Onu da işte ağlayarak millet de orada alkışlıyor. Yani bunlar da ne ki ya, ne ki bunlar. Bütün Türkiye gündemi bıraktı, bunu konuşuyor, şu piçi konuşuyor. Furkan Bölükbaşı gözaltına alındı. Son dakika Furkan Bölükbaşı hakkında gözaltı kararı, sonra da tutuklanmış. Cumhurbaşkanı'na tehditten falan tutuklanmış. Ulan oğlum, yani siz bir yerde bir bok yediniz. Yani bu bok neyse yani bir gün sizi bulacaktı zaten. Artık didin, didişecek, e, hedef gösterecek, linç ettirecek insanlar da kalmadı etrafınızda. Yani artık birbirinizle yiyişmeye başladınız. Bunlar da zaten o Fatih Tezek mi neydi onlar? Fatih Tezcan. Onunla böyle kaç zamandır işte e, it dalaşı yapıyorlar. <laughs> Bir de Fatih Tezcan galebe çaldı. Demek ki o daha çok A K P'liymiş. Gitmiş tutuklamışlar bunu. O da ben A K P'liyim falan diyormuş. Son kartlarını oynuyor. Ya benim şurada ne vardı bakalım. Yani belki tutar filan hesabı.
Ya işte A K P'li olmak bile bazen kurtaramıyor. Benim dediğim yine yine aynı şeye geliyor. Yani kaza yapıyorsun. Sen bir A K P'lisin, koyu A K P'lisin. Arkadan adam geliyor, çarpıyor sana. yüzde beş yüz haksız adam. Kırmızı ışıkta sana çarpıyor. Ama adam daha çok A K P'li. Senden daha çok A K P'li olduğu için adama değil sana oluyor olan. İşte burada da öyle iki tane A K P'linin çarpışmasından haklı olan değil, daha çok A K P'li olan kazanıyor. Artık buraya geldik. Eskiden sadece A K P'liler kazanıyordu. Şimdi daha çok A K P'li olmak gerekiyor. E tabi ekmek şimdi artık <laughs> aslanın <laughs> ağzında değil, midesinde, götünde, hatta onu kovalamak lazım. Yani yalakalıkla öyle kurtulamıyorsun. Yani yalakalığın da dozları var yani, onu artık artırman lazım. Evet, Yeliz. Ahmet Hamdi Çamlı. Yeliz. Keşke bir köşesinde de mescid olsaydı. <laughs> Bunlar da ya Allah oğlum sen ne salak bir adam, ne, nasıl bir gerizekalısın sen ya. Olsa ne, olmasa ne. Yani duruyor duruyor böyle bir şeye bakıyor, ona takıyor, onun niye mescit yok? Yani olacak yer var, onu tamam, hadi tamam atsınlar tamam. Derdi bunun mescit falan değil. Tamam, gerçekten mescid açılsa bu sefer başka bir şey bulacak. Bence onu yıkın Anıtkabir'i, onun yerine bir A V M yaptırın ya. Daha iyi değil mi? A V M'nin içine şöyle güzel de bir mescit yaptırırsınız. Değil mi? Herkes kazansın. Kazan kazan. Değil mi? Siz <laughs> yaparsınız yani burada. Manyağa bak ya da niye mescit yok? Bu mu lan sorun? Bu mu yani sorun? Kaç kere gittin de oraya veya kaç kişi var orada da mescit olmadığı için, ya mescit olmadığı için namazımı kaçırma korkusuyla ben Anıtkabir'e gidemiyorum diyen. Var mı böyle bir şey? Her yere adam her yere mescit atma, açma peşinde yani. Mescidi açsan ne olur, açmasan ne olur? Tek sorun bu mu be Allah'ın belası adam? Vallahi billahi telefon gelmiş ha. Aa, bak son günlerde dedim ya böyle bir FETÖ'cü, FETÖ'cüler bilmem ne yeniden böyle bir alevlediler, bir harladılar böyle. Çünkü e, Metin'in lideri falan diyor ki bu, ya biz hukuksuzluklarımıza yeni hukuksuzluklar eklememiz lazım. Bunu da toplum <laughs> bizi takip eden bu gerizekalı kitleye bu unuttular bunlar. FETÖ METÖ diyorduk ama hiç şu anda hiç dillendirilmiyor. Bunu harlayalım biz falan. Herkes konuşacak şimdi. Talimat geldi. Herkes FETÖ, FETÖ'yle yatıyor, FETÖ'yle kalkıyor. Üzerinden on yıl, on bir yıl, on iki bin on beş. Değil mi? Ondan öncesi de var tabii. iki bin on üçte şeyler, FETÖ'cüler yapmıştı. Bunu konuşuyorlar. Şimdi bu bak aynı şeyi Metin Külünk de paylaşıyor. İşte diyor pişman olan FETÖ'cü yok, pusuda bekleyen çok <laughs> diye. Pişman, niye pişman olsun lan? Siz önünüze gelene FETÖ'cü, terörist diye adamlara etiket yapıştırmışsınız. Bankasıya para yatırdı diye adam senden bir de özür mü dileyecek? Bir de pişman mı olacak? Piç kuruları.
Adam çocuğunu bilmem nereye gönderdi diye zamanında o şu anda küfrettiğiniz adamlarla birlikte aynı sofrada yemek yemiyor muydunuz? Vatandaş gariban vatandaş Zaman Gazetesi aldı diye, bankasıya para yatırdı diye bilmem ne diye. Onları niye yargılıyorsunuz lan? iki milyon üç milyon insan bundan etkilendi. üç yüz bin kendisi de söylüyor burada pezevenk. üç, ya bak bak dinle.
FETÖ yabancı istihbarat örgütlerinin bir aparatı olarak, büyük bir menfaat birlikteliği olarak Türkiye'de elli elli beş yıl önce kurulmuş bir yapı.
Hı.
Bazılarının hapis yaptığı yedi on beş yıl, on yıl falan değil. Hak etmedikleri makamları, hak etmedikleri paraları, hak etmedikleri güçleri kazanmak için çok büyük mesai harcarlar. Tabii
Hak etmedik, hak, hak etmedikleri makamları bilmem neleri falan. Sanki bu A K P'liler gelmiş, bunlar çok hak ede hak ede gelmişler. Ya işte siyasal İslamcıların arkadaşlar bir hasedi var, bir çekememezliği var. Birisi kendilerinden daha başarılıysa onun o hemen önünü kesmek, hemen o tekerleğe bir çomak sokmak, tamam mı? Yani adam şimdi hak etmedikleri diyor. Bu hak etmediklerini ispatlayabilmesi için, buna bir meşruiyet kazandırabilmesi için onun hak etmediğini topluma göstermesi lazım. Gösterecek de bir şey yok adamın. Ondan sonra bunlar çünkü teröristi diyor.
on yedi Aralık sonrası Türkiye'deki siyasi irade çok büyük bir cesaretle dershanelerini, okullarını, gazetelerini kapatmaya başladığında ben de o dönem milletvekiliydim, Cumhurbaşkanı vekiliydim.
Hı.
Çok büyük tepkiye karşılaştık.
Çok büyük tepkiyle karşılaştık. Çok yalnız kaldı Cumhurbaşkanımız diyor. Bok büyük tepkiyle karşılaştın. Büyük tepkiyle karşılaşsan bugün hangi siyasiler o gün sana karşı çıkmış ya? Hangi siyasiler? Öyle cılız bir şekilde belki söyleyenler çıkmıştır yani. Kim? Bugün bütün siyasiler, muhalif olanlar da dahil, Tayyip'in onların ağzına verdiği FETÖ sakızını çiğniyorlar yani. Bunda bir sorun yok.
Büyük yalnızlıklar yaşadık.
Oradan bile, oradan bile mağduriyet çıkartıyor yani. Ya bunlar için arkadaşlar işte devlete çökme, demokrasiye şey sahip çıkma, tamam mı? Devlete çöküyorlar ya bunlar. Onun adını demokrasiye sahip çıkma diyorlar. Sonra insanlara zulmediyorlar. Bu insanlara zulmediyorlar, ediyorlar. Bu arada bana mesaj geliyor da sürekli, pardon. Buna da demokrasi için mücadele falan diyorlar, tamam bu herifler. Bak.
Siyasi partilerimizin birçoğu bize bu konuda tavır gösterdiler. Fakat bu yapı dağdaki terörist gibi vurdum öldü tarzı bir yapı
Bu da dağdaki terörist gibi vurdum öldüm bir yapı değil. Böyle bir esrarengiz bir hava katıyor ki oraya. Yaptığımız her şey meşru olsun. Bunlar neymiş biliyor musunuz mu?
sinsiliğiyle, ilişkileriyle, bambaşka ağlarıyla
Sinsiliğiyle, sinsiliğiyle başka ağlarıyla. Ulan si, <laughs> hukukta sinsilik diye bir ağ mı var? Pezevenk. Bir adam ya suç işlemiştir, işlememiştir. Kanunda suç somut delillere dayandırılır. Böyle bir var mı böyle bir şey? Angut.
başka bir yapı. Aradan neredeyse on yıl geçti. Hala operasyona devam ediyor. Polisimiz,
Hala operasyonlar, e, hala operasyonlar devam ediyor. Siz operasyon yapıyorsunuz.
jandarmamız üç yüz doksan bin gözaltı yaptı.
Bak üç yüz doksan bin haksız hukuksuz gözaltı yapmış. Pezevenk bir de bunu övünerek söylüyor. Bunu övünerek söylemesi lazım ki o dediğim gibi hukuksuzluğu meşru kılsın yani.
iki yüz altmış bin kişi hakkında yargı kararı verdi. yüz yirmi yedi bin kişi hakkında da
Yani diyor ki biz bu kadar operasyon yaptık, bu kadar hüküm verdik. Görüyor musunuz ne kadar uğraşıyoruz? Ulan pezevenk işte yani sen hukuksuzluk yapıyorsun, insanlara zulmediyorsun. İt oğlu it.
mahkumiyet kararı verildi. Pişman olan tek bir FETÖ'cü yok.
Ya aynı.
Pusuda bekleyen çok.
Ha, pişman olan yok. Değil mi? Bankasıya para yatırdığı için pişman olsun değil mi? Bir de senden özür dilesin. Böyle gidiyor işte. Bir işte esnemememiz lazım, dikkatli olmamız lazım bilmem ne. Şimdi ya yatıyorlar yatıyorlar bununla, hep bununla yani gündem hep bununla meşgul etmek zorundalar arkadaşlar. Bütün Twitter alemine işte X neyse baktığınız zaman hala ağızlarında böyle FETÖ, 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 FETÖ. Özellikle bunu taze tutmaya çalışıyorlar. Yani işte burada bir de böyle birliktelik mesajı ver, falan veriyor işte herkes buna işte destek olmalı, bize destek olsun filan. Ondan sonra bunlar böyle şeylerle kıyaslıyor. İşte Tiananmen meydanında bir demokrasi olayı yaşandı ya işte tankın önünde duran. Bizimkiler daha da büyük bir şey yaptılar on beş Temmuz'da demokrasiye sahip çıkıyor. Ulan demokrasi sizin neyinize? Siz demokrasi demokrasi sizlik bir şey değil. Siz imparatorluk, sultanlık istiyorsunuz. <laughs> Dallamalara bak ya. Ya ben dayanamıyorum artık böyle insanlara zulmedip, insanlara bir etiket yapıştırıp. Şimdi geldiler bugün işte C H P'nin, biraz sonra geleceğiz, İmamoğlu'nun davası. İşte beş yüz bilmem kaç sayfa, <laughs> onu da Google'dan şeyden yazdırmışlardır, ChatGPT'den. İddianame yazılmış. Anca tabii talimatlar göz önünde alınarak böyle bir şey yazılması gerekiyordu. Yazdırmışlar. Onun da var. Şimdi başka bir habere geçeceğim ona gelmeden önce. Halil Konakçı denen bu yobaz namussuz <clears throat> şöyle bir şey diyor. Şimdi bakın niye niye aldım bunu biliyor musunuz? Dün Ümmetin liderinin haberini yaparken Ümmetin liderinin bir haberi vardı. Diyordu ki biz e, ne işte riyakar Atatürkçüyüz, Atatürkçülere, riyakar Atatürkçülere karşıyız, Atatürk'ü kullananlara ama Atatürk'e de hakaret ettirmeyiz gibi bir şey söylüyordu. Halbuki bunu derken Atatürk yani tamam mı işte sürekli Türkiye'de bir hakaret var bunların tayfasına. Bunlara hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Yani şu lafları Tayyip'e birisi söylese kürsüden anasını bellerler. Tamam mı?
Şimdi demokrasi varsa hani birini söylüyorsan öbürküsüne niye söyleyemiyorsun? Şimdi bir imam olarak bu senin işin değil. Ya hala şu bitmedi şu, tamam mı, şu mesele. Yok Atatürk iyiydi kötüydü. Ya kardeşim bitti onlar, senlik bir durum değil. Sen imamsan yani imamlığını yapacaksın. Herkes görevini yapsın. Yani tarihçi değilsin, bok değilsin yani. Sen sana ne? Sana ne yani, tarihte kalan kaldın. Millet ne kadar çok seviyor böyle bölünmeyi, parçalanmayı. Atatürk'ü sevenler, sevmeyenler, Şeyh Said'i sevenler, Abdülhamit'i sevenler. <laughs> Oğlum bunlar işiniz değil ya, onlar yaşandı, bitti gitti artık. Yok artık onlar. Yok yani, öyle olsan ne, olmasan ne? Bu gerizekalı da niye dua edelim diyor. Ya sana <laughs> dua etsen, etmeyeceksen etme. Yani onun da senin duana çok ihtiyacı vardı sanki, senin gibi bir meczubun, bir yobazın duasına. Ne güzel başörtüsünü yasakladı, ne güzel camileri kapattı mı diyelim. Adam demiş ki benim dinim yok, açın Google'a bakın. <laughs> Açın Google'a bakın. Google'a baktığımızda pek çok şey görüyoruz ya. Neler neler biz söyleriz yani, değil mi? Google'a bakalım o zaman. Hadi hep birlikte bakalım Google'a. Değil mi? Götoş. Google'a bakın. Google'a bakıp her şeye böyle inanmamızı istiyorsan Google'da çok şey var yani. Beyinsiz. Ya böyle lanet herifleri özellikle tutuyorlar yani, toplumun böyle sinir uçlarıyla oynayan toplum. Ya ben bak, ben kendimi bir Atatürkçü olarak falan tanımlamıyorum. Tamam mı? Böyle bir şeyim yok benim. Yani böyle e, hani şey bir şekilde hiç şartsız, e, ne denir ona, kayıtsız şartsız bir şekilde böyle bir şeye, Atatürkçülük de olur bu, başka bir şey değil, bağlanıp desteklemiyorum, tamam mı? Ama kardeşim her şeyin bir yeri ve zamanı var yani. Ben, herkes tabii ki hayatında, siyasi hayatında, askeri hayatında olumsuz, kötü, anlaşılmayan, daha sonra anlaşılabilir pek çok şey yapmıştır. Ya kardeşim bu insan ülkenin kurucusu olmuş. Yani bu Charles de Gaulle Fransa için neyse, George Washington Amerika için neyse, Mustafa Kemal Atatürk de o. Yani o orada kaldı artık, tamam mı? Bir şekilde ülkeyi kurdu, kurdurdu, neyse bu ülkenin kurulmasında çok önemli bir rol oynadı. Başrol oynadı, kuruldu. Ya kimseye düşmez yani, tamam mı? O öyle yaptıydı, o dinsizdi de bilmem, dinli olsa ne, dinsiz olsa ne ya. Yani bu sana mı düşer ya? Ya bunlara işte diyor ümmetin lideri biz müsaade etmedi. Müsaade işte aha, aha ediyor herif. Ya konu Atatürk'ün Müslüman olup olmaması. Atatürk Müslüman da olmasa olur benim için. Problem değil ki yani. Problem değil. Kim için ne yapmış yani?
Namussuz adam. Bunları özellikle böyle dediğim gibi özellikle tutuyorlar. Özellikle. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da bir kafede vatandaşlarla sohbet etti. <laughs> Güvenlik, ciddi güvenlik kontrolleri, <laughs> dışarıda bin beş yüz tane polis sohbet ediyormuş gibi çek pampa. Bu kafede daha önce de sohbet etmişti. Bu kafe onların kafesi. Bundan daha önce bir sene önce falan, bir buçuk sene önce falan yine bu burada, burada bu, bu kafede arkadaşlar muhabbet etmişti Hümmet'in lideri. Keşke <laughs> tekrar bulabilseydim o haberi. Nasıl bulacağım bilmiyorum. Kafede sohbet yazıp Google'da <laughs> çıkar mı acaba? Yapmıştı böyle, kimin kafesiyse artık. Gidiyor işte böyle çekiyor. Milletin içine çıkamaz. Orada üç beş tane seçtiği vatandaşı çağırttırıp oraya sizlerle şimdi muhabbet edeceğiz falan diyor. Konu mankeni olarak. Manisa'da otizmli öğrenciyi merdivenlerden aşağı iten hayvanoğlu hayvan okul müdürü hakkında soruşturma başlatılmış. Allah Allah, enteresan. Ya arkadaş nasıl <laughs> eğitmen değil mi? Eğitecek. Değil mi? Çocukları eğitecek bilmem ne ya. Yani beklersin. Ya işte eğitmeni böyle, ne bileyim, Yeşilay mensubu uyuşturucu kullanır. Kızılay mensubu başka bir şey. Yani hani neler neler görüyoruz ya. Hayvanları Koruma Derneği şeyi, köpek dövüştürücüsü, horoz dövüştürücüsü falan çıkıyor. Böyle bir ülke ya var ha. Soruşturma ya, bu çocuğu sen niye böyle paket gibi şeyden atıyorsun? Be Allah'ın belası adam. Soruşturma açılmış. Yani görüntüler falan çıkmasa, yani kadın çocuğunu görmüş, üstü başı böyle yırtık pırtık, neyse evinde ne oldu falan demiş, müdür beni aşağı attı demiş. Yani bunlar görüntüleri çıkmasa bir soruşturma falan açılmayacak yani. Hümmetinin lideri kiralık konut uygulamalarımızla enflasyonu körükleyen kira fiyatlarını dengelemeyi arzu ediyoruz. Arzu ediyoruz. Arzular şelalede. Biz de çok şey arzu ediyoruz. Ben de ediyorum yani. Keşke şöyle <laughs> YouTube'dan beş yüz bin abonem olsa, değil mi? YouTube'un şöyle iyi bir getirisi olsa bize falan, hayatımızı geçindirsek, işimizden ayrılsak, gitsek hem gezsek hem tozsak, eğlensek hem de para kazansak. Çok neler neler arzu ediyoruz da işte arzu ettiğin gibi olmuyor. Enflasyonu körükleyen kira fiyatlarını, yani sanıyor ki ekonomist ya adam, sanıyor ki Türkiye'deki enflasyonu körükleyen şey kira fiyatları. Yani kira, ev sahipleri ben kiraları artıracağım diyor. Kiraları artırıyor. Ondan sonra enflasyon körükleniyor filan. Hiç ama dediğim gibi ekonomik temelli sorunlarda hiç kendi sorumluluğu yok. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman fark ettiniz onu değil mi? Yani bir şeyden konuşuyor enflasyon, yani bu nedir ya? İşte satıcılar fahiş fiyatlarla satıyorlar. Enflasyon böyle olur mu ya? Böyle hiç ama hiç kendi sorumluluğu yok.
Evet, İ B B iddianamesinde arkadaşlar, e, iddianamesi mahkemeye sunulmuş. Ekrem İmamoğlu'nun iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapsi isteniyor. Ya, ya. Yani bugün bak aşağıda diyor ya bu push herif işte FETÖ'cüler bilmem ne filan diyor. Bak bu, bu hızla bu herifler giderse beş yıl sonra filan, tamam mı? C H P'yi de terörist ilan eder ve bugün FETÖ diye, FETÖ'cü diye kimlere söylüyorsa bu lafları aynı şeyleri bunlara da terörist bilmem ne uydurur. Örgüt adım yok. Tohumuna para mı saydı? C H P terör örgütü der, bilmem ne terör örgütü der. beş yıl sonra ülkeyi yine istediği kıvama getirir. Adamı <laughs> terörle yargılıyorlar. iki bin, iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapsi isteniyor. Ulan Türkiye'de on tane insanı öldürmüş, ceza almayan adamlar var. Bak. C H P'ye kapatma da şu Akın Gürlek denen bu herifin de çok sinsi bir tipi var ha. Böyle bir tipini baktığın zaman böyle tam emireri. Tam emireri yani. Sanki hukuk da okumamış yani. Orada bulmuşlar piyasadan şunlar hemen notlarını verin de geçirin şunu. Yani devlet gözetimi altında, A K P gözetimi altında hukuku bitirttirmişler gibi bir havası var yani. Akın Gürlek C H P'nin kapatılması için Yargıtay'a başvurdu. Bak bak hızını alamıyor da. C H P'nin kapatılması için Yargıtay'a başvuruyor. Bak böyle bir ya, savcı yani. Ondan sonra C H P Mahir Başarır da demiş daha anasının karnından doğmadı yüz bir yıllık partiyi kapat. <laughs> Bilmiyoruz. Yani her şey oldu, bir tek onu mu yapamayacaklar? İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, Ekrem İmamoğlu örgüt kurucu lideri. Ya şerefsiz bunlar. Çok büyük şerefsiz bunlar. A K P milletvekilinin eşi İ B B iddianamesinde mağdur olarak yer alıyor. Hep mağdurlar bunlar. Hep mağdur. Hep mağdur, hep mağdur. Kardeşim bu kadar mağduriyet. Vallahi gözlerimiz yaşaracak ya. Kreş karşılığı bağış istendi. Uygun görmesem de kabul ettim. <laughs> Geçen Milli Eğitim Bakanlığı'nda öyle bir şey olmuştu bir okulda. Milli Eğitim Bakanlığı öyle bir şey yok, yalan söylüyorlar falan diyor. Böyle bir, bir de üstelemişti pezevenk. Hani gidip nerede olmuş bu, böyle bir şey var mı diyeceğine Milli Eğitim Bakanı. Bu kendileri yaptığı zaman problem olmuyor. Yani yaşanıp yaşanmadı da meçhul yani. Sonuçta bir suç, bir, bir suç isnat edeceklerse bir yerden bu mu yani? Yani mağdur, seni mağdur eden şey o iddianamede yer alma, yer almanın sebebi kreş karşılığında bağış istenmesi mi? O zaman e, Milli Eğitim Bakanı'nın e, normalde görevden alınması, soruşturma açılması, ceza alması falan gerekmiyor mu yani? Yok, gerekmiyor çünkü A K P'li o.
Ya bakalım nerelere nerelere gidiyoruz. Ülke nerelere savrulmaya devam ediyor. Yani hani <laughs> yörüngesinden çıkan bir gezegen ne olur? Başına ne gelir? Şu anda Türkiye öyle bir şey yani. Türkiye'yi tek başına bir gezegen olsa yani uzayda böyle sağ yani bir, bir başka bir gezegene çarparsa belki adam olur diye bekliyoruz artık. Ya o, o hale geldik. Evet. Ben gider arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle. Canım dostlarım benim.